Bu kutunun içinde ne var biliyor musunuz? Evet, yaklaşık bir yıldır falan lens kullanmıyorum. Ve lens kullanma diyen kadar seni lensle görmeye özledik diyenler de var. Ve sanırım ben de o özleyenlerden biriyim. Evet, elimde gördüğünüz gibi üç renk var. Biri zaten benim eski favorim. Bu ikisini ilk defa deneyeceğim. Bakalım hangisi daha çok yakışacak. İlk deneyeceğimiz lensin adı New York in Grey. Takmayı asla unutmadım. Çünkü lens takmak bisiklet sürmek gibi yani. Bir kere öğrenince gerisi okey. Ben bu lensi boşuna favorim demiyorum. Şu güzelliğe bakın. Şu lensleri takınca o kadar çok annemi kıskanıyorum ki. Bana niye renkli göz genini vermedin? Bu lensin adını TikTok'a yazarsanız hakkında bayağı bir video yapıldığını göreceksiniz. Ambalajda görüntüsü bu şekilde. Ben bu tarz ambalajları lenste daha çok beğeniyorum. Bazen küçük kavanoz gibi bir şey de yapıyorlar ve onu açana kadar işkence çekiyorum. Önceki lens deneme videolarımda aslında yeşil rengini kendime yakıştırmadığımı söylemiştim. Ben şu an gerçekten çok mutluyum. Bana artık yeşil tonlarda doğal gözüken bir lens sorarlarsa bu saatten sonra Siri Green diyorum. Bu deneyeceğimiz lens de az önce denediğim yeşil lensin gri olanı. <laughs> Lensin çok yumuşak bir yapısı var. O yüzden takarken hiç zorluk çekmiyorum. Direkt gözüm onu kabul ediyor. Bakın. E sen hepsini beğendin diyeceksiniz ama görüyorsunuz hepsi gerçekten çok güzel. Bence bu lensler seçim olarak en isabetli karar olmuş. Çünkü ben tam olarak bu tarz lensleri beğeniyorum. Baktığında hafif buğulu bir görüntüsü olan ve bakışların anlamını yitirmeyen lensler. Gerçekten kendimi lensle görmeyi özlemişim. Peki siz olsaydınız bu seçeneklerin arasından hangisini seçerdiniz? Yani favoriniz hangisi oldu yorumlara yazın. Hepinizi öpüyorum.